Zalim olmuş Selim, çocuklar vurur hem, unutmuş utancı. Feryatta Filistin, ağlıyor Kudüs, hem kardeş hem bacı. Körmüş düzen, ko yıkılsın, bırak, gayri gözleme tahtı tacı. Kırdılar asayı, yıktılar Musa'yı, namazı, lebbeyk o haccı. Töremiz bu mudur? Nerede? O elinde Osmanlı kılıncı. Zalimler zillete yakışırdı el hak, şimdi almada hıncı. Hanıma hancı olamaz bedbaht, lafı güzaf anca kazancı.